Dünyanın yüzde yetmişi suyla kaplı. Peki bu büyüleyici dünyanın ne kadarını keşfettiniz? Merhaba. Bugün sizi su altının büyüleyici dünyasına doğru bir yolculuğa çıkarıyorum. Renkli balıklar, batıklar, mağaralar ve mercan resifleri. Bu güzelliklerin hepsi derinliklerde sizleri bekliyor. Ancak bu dünyayı güvenli bir şekilde keşfetmek için doğru eğitime sahip olmalısınız. İşte burada C M A S eğitim sistemi devreye giriyor. C M A S, uluslararası dalış standartlarını belirleyen bir topluluktur ve güvenli dalışın anahtarıdır. Bu eğitimle dalışın sadece güzel değil, aynı zamanda güvenli olduğunu da keşfedeceksiniz. Herkes dalabilir. Evet, yanlış duymadınız. Uygun eğitim ve rehberlikle sualtı dünyasını keşfetmek için hiçbir engeliniz yok. Dalış sadece bir spor değil, aynı zamanda yeni bir dünyanın kapılarını açan bir maceradır. Su altındaki büyülü dünyayı keşfetmek için hazır mısınız? Hadi bu büyülü dünyayı birlikte keşfetmeye başlayalım. Unutmayın, doğru eğitimle yapılan her dalış güvenli ve keyiflidir. C M A S ile sualtı dünyasının harikalarını güvenle keşfedin. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dalışta görüşmek üzere.